Değerli arkadaşlar, sevgili takipçiler, bugün bu videomuzda sizlere horoz lalesi denilen bitkiyi tanıtacağım. Tabi bizler horoz lalesi olarak adlandırıyoruz ama ülkemizin çeşitli bölgelerinde farklı isimlendirmelerle de biliniyor bu bitki. Görsel güzelliği çok güzel. Yaprakları sulu olan bir bitki. Şöyle bitkimizi de gösterelim yavaş yavaş. İşte arkadaşlar, şu kırmızı olan bitki horoz lalesi denilen bitki. Gurbet çiçeği de deniliyor. Hasret çiçeği deniliyor. Bu gördüğünüz alanda yayılım göstermiş. Demek ki burayı beğenmiş bu bitki. Sizleri görsellerle baş başa bırakayım. Daha fazla lafa gerek de yok bence. İşte şöyle gördüğünüz gibi güzel çiçekleri olan, kırmızı bir rengi olan, çiçeksizken çam kozalağına benzeyen bir bitki. Ama işte bakın şöyle kayalıkların ve kayaların arasında çıkıp yetişiyor. Bu bölgede dediğim gibi var bayağı. Onları sizlere böyle teker teker göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, şu gördüğünüz minik olan horoz lalesi daha çiçek açmamış hali. Bu daha ileriki dönemlerde büyüyecek ve şunun gibi çiçeklenecek. Aynen çam kozalağına benziyor. Şu küçük küçük olan yaprakları da sulu, içi bayağı sulu bir yapısı var. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, taşların arasında, kayaların arasında çıkıyor işte böyle. Ama inanın çok güzel işte. Şöyle gövdesini de size göstermeye çalışacağım mümkün mertebe. Hani gövdesi de palmiye ağaçlarına benziyor. Bu şekilde görüyorsunuz arkadaşlar. Evet. Burada çokça bulunuyor. Tepeye doğru çıkıldıkça görüyorum etrafta. Bayağı var yani.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kayaları yarıp içinden çıkabiliyor. Yani susuz yaşıyor bu bitki. Yağmur sularını ve yer sularını kabuklarında depolayıp öyle mevsimi yaşamaya çalışan bir tür. Kabukları dediğim gibi etli ve sulu. Hani işte hanım arkadaşlar daha iyi bilirler. Bunlar bir sukulent çeşidi. Yani sukulent mantığı var bu bitkide de. Hani sukulentler de işte suyu fazla sevmezler. Çakıllı toprağı severler. O tür saksılarda yetiştiririz. Bu da onun yabanisi bir nevi. Zaten onlar da bu tür bitkilerden kültüre edilip evlerimize, saksılarımıza kadar gelmişlerdir. Tabi bu kaya koruğu da bunun yakın akrabası. Yani kaya koruğu, sukulent ve bu horoz lalesi aynı familyanın bitkileri arkadaşlar. Dolayısıyla bunu da söyleyeyim ki siz bitki hakkında daha fazla bilgi sahibi olasınız. Burada tabi yeni yeni yavrular da var. Bakın görüyorsunuz değil mi? Şu çiçekli ama yanındaki yavrular daha çiçeklenmemiş. Keza şurada da var. Çok güzel geometrik şekli olan bir tür. Hakikaten çok tatlı bir tür. Böylece bunu da sizlere tanıtmış, sizlere göstermiş olalım bu vesileyle. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve videoma son vermeden önce şu güzel çoban yastığını da sizlere göstermek istiyorum. Görüyorsunuz üzerindeki çiçekleri. Çok güzel tatlı renkleri olan çiçekleri var. Burada iç içe flora bayağı zengin ve çeşitli.
Şu çevrede irili ufaklı, bilmem sizler de fark ediyor musunuz? Bayağı horoz lalesi var arkadaşlar. Bu güzel bitkiyi de bu şekilde sizlere göstermiş olduk, tanıtmış olduk. Evet değerli dostlar, bu da bir çeşme. Şurada keza çeşmemiz var. Oraya pikniğe geldik. Biz dünden beri buradayız. Bugünü de bu coğrafyada geçirmeyi düşünüyoruz. Şu yukarı tarafta o taşlık bölgede doğal oluşumlu bir kalp var arkadaşlar. Ben biraz zoomlayıp sizlere de göstermeye çalışıyorum. Evet, dikkat ederseniz kalp şeklini almış. Tabi bu açı biraz daha farklı ama şöyle şu karşı taraftan bakıldığında, o aracın geldiği yerden bakıldığında tam kalp formunu gösteriyor. Ama tabi burada açı farklı olduğu için ben sizlere tam olarak belki bu videoda gösteremiyorum ama farklı farklı videolarda göstereceğim. Onun için bunu burada sonlandırıp diğer videolarda görüşmek üzere sizlerden izin isteyeceğim. Hepinize Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.